Sabah kalkar suyun altına girersiniz, adı duş olur. Niyet ettim gusül abdestine dersiniz, aynı duş abdest olur. Sabahtan akşama kadar bir şey yemezsiniz, adı aç kalma olur. Niyet ettim oruç tutmaya dersiniz, oruç olur, ibadet olur. Eğilip kalkarsınız, spor olur. Niyet ettim namaza dersiniz, mirac olur. Merhaba arkadaşlar. Ramazan videolarının ilkinde bir nebze bahsettiğimiz çok önemli bir konuyu altını çizerek tekrar etmek istiyorum. Biz ibadetleri sadece ve sadece Allah emrettiği için yaparız ve sonucunda da Yüce Rabbimizin razı olmasını ümit ederiz. İyi de hocam o zaman niye oruç farzdır ve tutulması gerekir demediniz de 10 gündür bize sürekli orucun hikmetlerini anlatıyorsunuz dediğinizi duyar gibi oluyorum arkadaşlar. Doğru söylüyorsunuz ama maalesef zaman böyle bir zaman işte arkadaşlar. Kör olası nefsimiz farzdır, Allah'ın emridir deyince hemen baş göz üstüne demiyor. Israrla bana ne faydası var bunun diye soruyor. İmanımız zayıf maalesef. Nefis illa ikna olmak istiyor. İşte ibadetlerin arkasındaki hikmetler imanı zayıf olan nefsimizi ilk başta ikna etmek için son derece önemli. Şu ana kadarki videolarımızda çok faydalarından sadece bir kısmına değindiğimiz orucun tutulması gerektiğine herhalde artık nefsimiz kanaat getirmiştir diye düşünüyorum. İşte bu ön kabul üzerine de bu çok önemli kuralı altını çizerek yinelemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Oruç bir ibadettir. İbadetlerin ise faydaları ağırlıklı olarak ebedi hayata, ahirete bakar. Yani oruç zayıflamak için tutulmaz. Amaç bu olursa o ibadet olmaz. Sözün özü sevgili arkadaşlar, yaptığımız işlere ibadet ruhunu veren niyetimizdir ve ihlasımızdır. Yani o işi öncelikli olarak Allah emrettiği için ve onun rızasını kazanmak için yapmamızdır. Günde 5 defa yatar kalkarız, adı kültür fizik hareketi olur ama niyetimiz Allah'ın rızası olur. O zaman yatıp kalkmalarımızın adı da dinin direği olan namaz olur. İbadetlerin karşılığı dünyadaki kazanımlarımız olamaz sevgili gençler. Onlar o kadar değerlidir ki Allah katında ancak ebedi ve sonsuz bir mükafat o ibadetlerin ücreti olabilir. İbadetlerden yaşadığımız şu hayata ait bir kısım faydalar ummamızda bir beis olmayabilir. Ama yeter ki dünyaya ait faydalar o ibadetlerin yegane ve öncelikli ve tek gayesi olmasın. Onları ikinci, üçüncü derecede niyet edersek ibadetimize zarar vermeyebilir. Biz ibadetleri yalnız Rabbimizin rızasını umarak yaptığımız zaman dünyevi yararlarını düşünmemize bile gerek kalmaz arkadaşlar. Zaten onlar otomatik olarak Yüce Rabbimiz tarafından onun razı olduğunun bir göstergesi olarak bize ihsan edilir. Allah'a kulluk öylesine yüksek bir makamdır ki sevgili gençler, Allah'a kul olan başka bir şeye kulluğa asla tenezzül etmez. Ne mala, ne makama, ne paraya, ne pula. Haydi bu yüksek makamı kazanmayı hepimiz hayatımızın en yüksek amacı yapalım sevgili gençler.